Hey, şimdi işiniz bitti. Hey, siz ne için geldiniz? Adanızı yok etmek için. Haha, saldırın. Eyvah, denizaltıları var. Büyük gemiye dalın. Bum. Evet, mermileri patlattım. Ateş. Kalkış. Uy. Oh. Nasıl ineceğiz biz? Ateş. İşte böyle ineceksin. Kontrol edemiyorum. O, o, a, a, a. Vuruş. Oo. Ya. Hayır, orada çıkma. Yandık. Tam yol ileri. Çarpışma. Buf. Kumanda kulesine ateş. Hayır. Olamaz. Batıyoruz. Denizaltıları hala sağlam. Bu kötü haber. Ama kolayca yok edebiliriz. Torpido ateşi. Uuu, buradaydım. Batıyorum. Yok oldu. Ateş. Roket. Yok ediliyor. Olamaz. Yok oldum. Yok oluyoruz. Herkes çıksın. Tek bir filika bize yeter. O bir filika değil ki. O büyük bir gemi. Evet. Vuruş. Ben gitsem iyi olacak. Gidiyorum. Vurmayın sakın. Evet, yendik onları. Bir gemi bile yen vermeden. Çıkış. Radardaki denizaltı geri mi döndü? Sanırım öyle. Tam yol ileri, çarpma. Ben o denizaltı değilim. Haklı rakip denizaltıyım ben. Hayır. Evet. Yendik. Yendik.